Selamlar dostlarım, TakoPlay ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bu videoda yeni yılınızı kutlamak istedim. Yeni yıl için şöyle küçük bir video hazırlayayım istedim arkadaşlar. Hemen videonun en başından tüm TakoPlay takipçilerine, tüm TakoPlay ailesine gönül dolusu sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. TakoPlay henüz bir yaşına bile basamadı ama inanın iki bin yirminin, en azından kendi adıma söylüyorum arkadaşlar bunu, iki bin yirminin en güzel yanı, belki de tek güzel yanı Takoplay'in oluşması, Takoplay'in kurulması oldu arkadaşlar. Evet dostlarım, sizlerin sayesinde hayalimdeki oyuncu topluluğunu, oyun topluluğunu, TakoPlay oyuncu topluluğunu oluşturmaya yavaş yavaş başladık arkadaşlar. Oluşumumuz yavaş yavaş ivmelenmeye başladı. Yukarıya doğru çıkıyor. Çeşitli arkadaşlarımız aramıza katıldı. Bir yayın ekibimiz oluştu arkadaşlar. Onlara da buradan sevgilerimi, e, saygılarımı iletiyorum arkadaşlar. Onları da çok sevdiğimi buradan söylemek istiyorum. Tabii bunun yanında en büyük destek de siz değerli TakoPlay takipçileri, TakoPlay e, destekçileri, gönül dostları oldu arkadaşlar. Sizlere de sonsuz teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Sizlerin sayesinde motivasyonumu hiç kaybetmedim. Hep devam etti arkadaşlar. Sizlerin sayesinde ben şu anda bu videoyu hazırlama motivasyonu, hazırlama gücünü kendimde buldum arkadaşlar. Bu yüzden de inanın çok sevildiğinizi bilin. Çok seviliyorsunuz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar ve hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gözünüzü kapatıp iki bin yirmi yılında neler oldu, neler yaşadık diye bir düşünürseniz, işte depremleri mi dersiniz, çığ felaketlerini mi dersiniz, ne bileyim Covid'ti, karantinaydı, virüstü, aşıydı, şuydu buydu derken herhalde hepimizin aklına kötü unsurlar, kötü öğeler, kötü şeyler gelecek arkadaşlar. Ama şöyle düşünelim arkadaşlar, ne olduysa oldu, olmuşla ölmüşün çaresi yok sonuçta. Bunları arkamızda bıraktık, önümüze bakalım. Sonuçta iki bin yirmi öyle ya da böyle bir şekilde bitti gitti arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılının hepimiz için çok çok daha iyi bir yıl olmasını diliyorum arkadaşlar. Huzur dolu, sağlıklı, ne bileyim normal hayatımıza dönmüş şekilde <laughs> hepimiz işimize gücümüze gidebilelim, okullarımıza gidebilelim. Sosyalliği özledik arkadaşlar. Sosyalleşebileceğimiz bir yıl olmasını diliyorum. Tabii ki bunun yanında da oyunlarla dolu, oyunsuz kalmayacağımız ve Takoplay'i destekleyeceğiniz bir yıl olmasını diliyorum arkadaşlar. Umarım iki bin yirmi biri de bir oyuncu topluluğunun bir üyesi olarak TakoPlay ailesiyle beraber geçirirsiniz dostlar. Oyunsuz kalmayın dostlarım. Zira hayat çok zor ve oyunsuz asla çekilmez diyerek videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı hepimize sağlık, başarı, huzur, mutluluk ve bol bol oyun getirsin dostlarım. Hepinize iyi ve mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki yılda da görüşmek üzere. Herkese el sallıyorum. Kucak dolusu sevgilerle hepinizi çok seviyorum dostlar. İyi kalın, mutlu kalın, oyunsuz kalmayın arkadaşlar. Bye smile.